İkinci gün ve Saide'nin saçları kapalı. Gerçi bu kapalı mı ya? Yalandan. Burada her yere şeyle gidiyorlar, taksiyle. Yani sokaklarda kimse yok yürüyen.
Çünkü bayram.
Taksiyle gitmeyi seviyorsunuz.
Hayır da burada taksi uygun, benzin uygun. O yüzden her yere taksiden gideriz.
Şanslısınız abi. Bizim de maaşımız şeydi, benzine gidiyor. <laughs> Öyle fark var arada. Burası Taksim gibi o zaman, değil mi? Taksim'e benziyor.
Evet, ta Taksim'e mesela benzerlikler.
Aynen şu yol falan.
Ha?
Şu yol direkt Taksim gibi.
Evet.
Bak gene dönerci mi? Yok, dönerci değilmiş.
Nasıl?
Tehran'da tutsal musal azada.
Hayır, Ceyla bizi görersen.
Orada döner daha.
Gene döner, paşa döner.
Paşa döner.
Kilisenin yanında.
Bak kilise.
Orada kilise.
Church.
Baba geliyor, içine girip.
Kilisenin içine.
Hı hı.
Aa.
Konuşurken anlıyorlar sen yabancısın. Herkes dönüp bakır.
Baksınlar, ben alışım.
Yabancı. <laughs>
Yabancı. İçine girilebiliyor.
İndi içine bağı doldur giden o içeriye.
Aynen, şimdi sokak içinden içine gireceğiz. Baba gelsin. Yakından görüp anlayacağım.
Tam tam işte pe şey, lavaşek gibi.
Bunlar.
Ha şey Haribo.
Hanım o adı var üstünde o Türkiye'de.
Hı hı.
Bu Haribo, bildiğin Haribo. Bu kivin işi.
Bir var. Yok yok.
Şey, çişinde ama.
Allah Allah. Öldükleri zaman böyle asıyorlar mı resimlerini?
Aynen. Ee, biri vefat ettiği zaman böyle ismini yazırlar.
Hı. Arabaya dikkat.
Caminin ismini yazırlar.
Cami mi, kilise mi?
Hangi kilisede olursa.
Çünkü bu ha şey şeyde de öyle. Müslüman burada Müslümlerde de aynı şekilde.
Evet, bizde de öyle.
Ölen biri olduğunda
Oğlum, benden
Hı hı.
gözümü takayım.
dolanmaz Derdicim bilen
Bizde camide böyle seslerle.
Ha, burada da yasıyorlar. E, görmezlerse ne olacak?
Burada o mahallede, mahallede
Kimse gidemiyor.
Görünmem qabağında tuttu cəngə.
e, yapıştırırlar.
Allah Allah.
Hangi mahallede ölmüş? Evi hangi mahallede o tarafta.
O tarafa yapıştırıyor. Millet de o zaman geliyor şeye.
Evet.
Ee, ne derler ona? Camiye veyahut da kiliseye. Şey, Hristiyanlar ne kadar fazla var?
Ve feşarı کشیدم سنگ کشیدم
Yüzde kaç mesela?
Onu ben iyice bilmiyorum.
سنگ terki.
Baba, Mahdi ne kadar var?
اکثرا رفتن کم شده.
Evet, çoklusu Amerika'ya falan gitmiş.
Amerika.
Ha.
Tarihi çok eskilere bağlanıyor.
Oldu.
bin sekiz yüz doksan yedi
sekiz yüz doksan yedi. E, bayağı fazlaymış.
Oldu.
tablosunda giriş kapısında var.
Tamam,
Sağ ol.
Aa.
teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür. Türkü, Türkü Sami'nin iyi biliyor.
Ama onu diyecektim Türkçe. Benden iyi Türkçe konuşuyor valla.
Alo.
Ya neticem
<laughs> Gadağını alayım.
Kaplay.
Keblay.
İndi yiyecek bir tane kiliseye.
Burada İngilizce de yazmıyor.
Orada yok şeyin şey bak.
Ha.
Sen sen sen.
Kilisanın qabı. Hayır, kilisanın qabağında.
bin altı yüz kırk dokuzda.
Kurbanın sağ ol.
Bayağı eski.
Neydi?
Eski o tarih değil. bin altı yüz kırk dokuz
O tarihte
sapt olmuş e, numarası.
Daha da eski.
Eskiliği bin sekiz yüz doğru.
bin sekiz yüz. Ha, o zaman daha da yeni esas.
En önemli kilisalar İran'dan. En önemlilerindendir.
En önemlilerinden.
En önemli.
burada de biraz de qablan üç tane Zertoştünkü var da. Bura bir tane ev imiş, üç tane Zertoştünküydü.
Zerdoş dedin, Zerdüş mü?
Ateşperest.
Ha aynen şey.
Otuz ibadet edirler.
Hı hı.
Da onlar Hazreti İsa'nın viladətini bilirlər, ki, zuhurunu bilirlər. O zaman buranı çöndərirlər, bir dənə kilise edirlər buranı.
Sonra şey.
Vay, bura atəşkədəydi.
Zerdüşler de ondan sonra
Zərtoştan işte. Onlar ondan sonra Erməni kilisi olur.
Ermeni kilisesi oluyor. Aa, enteresan. Büyükmüş ama bayağı.
Bunun əvvəli miladı Türk.
Şu miladi değil, bu şey hicri mi?
yirmi birinci e, yüzyılın birinci yüzyılında.
O zaman çok,
E,
o bayağı eski o zaman.
Çox çox.
Oo.
birinci yüzyıl. Muhteşem yüzyıldan önce.
Önce <laughs> Muhteşem Yüzyıl'ı biliyorsun.
Ve seyrediyoruz Urmiye'nin tüm halkı Acun abinin Acun abi ne yapıyor?
Alo. Salam ya.
<laughs> Hepsini.
Programından tut.
Sen yaksan bakalım.
Urmiye'nin halkı çok iyi biliyor. Mesela o ses Türkiye'de en sana söyleyebiliyorum da biz sizden fazla seyir seyrediyoruz.
Sen kadar. Ben xəyyamdayım.
Arif, Arif de buralı.
Arif de buralı.
Sizlere küçük bir oyun hazırladım.
Bunun için sahneye üç kişi lazım.
Şimdi evleri de yakınlıklarda.
Değil mi?
Aa, babası da şehri siz seversiniz yani.
İndi bir
Güzel bir yer. Daha bugün başladık gezmeye, bakalım neler neler göreceğiz.
Küçük ama
Öteki şehirlere de gideceğiz inşallah.
iyi günlerde de gelmişsiniz. Sabah da bayram.
Aha, aynen.
Aynen.
Bayram için geldik.
İnşallah halkımızı seversiniz.
İnşallah. Sevdim sevdim. <laughs>
Ben de üç kere İstanbul'a gelmişliğim var. Biz de oranı sevdik.
İstanbul güzel.
Tamam abi.
Çok sağ ol.
Hoşça kal.
Mübarek olsun bayramınız.
Sağ ol, sağ ol.
nə saydı
Sarımsak,
ارومیه در زبان
Pakistan?
hurma, elma.
آشوری به معنای مکانی است که در آن آب فراوان جاری می باشد
Fatih, bu ikisinden salak.
Bu ne olduğunu bilmiyorum cidden. Bu ne ya?
و به یمن این محبت.
Hangisi?
Şu.
Bu sumak. Ke ha, pudrası.
Ha, sumak. Ha, yediğimiz sumak.
Aynen.
Gel.
Para, o da para atıyorsun herhalde.
Bu da e, buna sikke söylüyoruz.
Saydı.
Sikke.
Çünkü ilk harfi sıdan başlanır o
Hayır,
Tamam.
yüzden.
Arada kalsın.
Bu da samanudur. Tatlı bir şey yemekte. Bu da sebzedir.
Bu da zaten sizin çim. Şey, buğday çimi.
Ha, elmayı da sip söylenir.
Bu da
Hurma.
Sencet de sencet söylenir. İlk harfi sıdan. Sizde de hatırında olsa
Sayca.
Şey. Hı hı, aynen aynen.
Alaçatı'ya giderken.
Ee, iyi de diyoruz biz.
O da sarımsak.
Oradan yok ki oradan.
Sarımsak.
Biliyorum.
Bir de balık da var burada.
Balık da var.
Bunu şey.
Balık bunlar hepsini sarımsak.
Balıkı böylesi koyurlar.
Bir de ayna var. Allah Allah, ayna ne alaka acaba?
Haydi o götünü çıkmasın.
Olmuyor.
Bu bir qədimi bir kilisaydı.
Kadimli.
Çok qədimdir. İndi orada artıq
Kadimli yani
Ha, var, bizde de var.
eski de.
çok
Bu da sunak herhalde. Bizim şey gibi. Bunun mevzusu.
Sözde orada yazıb dəftərçədə.
Hem sözler yazıp, burada da
Ha, bakarız. Orada dinleyebiliyoruz.
Hazreti Meryem
Yakar mısın?
Olur.
Böyle şey bir şey niyet ele
Mucize ilahi
Ərəş xeyli.
içinde. Bir şey iste, yak.
Bana müşnəsi?
ya.
Sen zaten Meryem'den istiyorsun.
Meryem'den.
Hı, olabilir.
<laughs>
Allah Allah, hadi gülme.
Tamam, pardon.
Ekber Necat.
Efendim?
Ah kafam vurdum. Çok kısaymış burası. İçerisi cidden güzelmiş ya.
Ayıp burada kilisada kilisayla əməli.
İstanbul'da Bey.
Gördüm kilisanızı da.
Bu qədimi bir
Çok geçe, çok güzel. Hem eski hem tarihi.
tarixi.
Çok eski, çok güzel, çok mükemmel bir kilise.
Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Ben de teşekkür ediyorum. Bak burası nereye benziyor bak. Hatırlıyor musun? Taxi Driver diye bir film izlemiştik. İran'da çekilen.
Aha.
Oraya benzemiyor mu?
Aynen. Arabalar çıkıyorlar mesela pazarlık falan. Getir burada. Mesela böyle yasaktı.
Ha, araba pazarı.
Arabalar orada park edilir.
Şerif bu medrese de vardı.
Hı.
Çok sözlerini rahat yerleri biliyorum. Bir gün Türkiye'den efendilerimizden benden adres istediler. O zaman ben de Türkiye'ni çok bilmiyordum.
Sevdiniz. Ha, bilmiyordunuz.
Ha, bana dediler namaz harda yapıyorlar. Ben de dedim elə buradaydık, böyle bu xiyabanın əvvəlində.
Cadde.
Dedim buradan elə düz gidiyorsunuz. Bir tane fələkəyə yetmiyorsunuz.
Hı hı.
Sonra dönüyorsunuz. Təzədən düz gidiyorsunuz. Təzədən dönüyorsunuz.
Hepsi söz.
Məscid orada görüyorsunuz. Orada gidiyorsunuz, namazı yapıyorsunuz. <laughs> Aa, hamısı dediler sözsüz oldu.
Tamam, anlamadılar.
Dedim de süzdürmedi de.
<laughs> Bizde hani bize çok gidiyorsunuz geliyorsunuz çok kullanır da. <laughs> O yüzden şey yapmıştım.
<laughs> Çok iyi. İnşallah ki artık da Türk İstanbul'unu biliyoruz, konuşuyoruz.
<laughs> Türkiye'de ama şey çok fazla Türk dizileri, Türk filmleri izleniyor.
<laughs>
O yüzden diliniz yatkın sizin.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.